Bir izleyicimiz de sizden adeta bir tavsiye istiyor hocam. Diyor ki eşimi bir kere aldattım, tövbe ettim. Tövbenin de önemini biliyorum. Fakat eşim beni, Allah belki bağışlamıştır ama eşim bir türlü bağışlayamıyor. Güveni de tesis edemediğim için evliliğimde huzur kalmadı. Bir soru değil sanki hocam söyleyin de beni bağışlasın diyor.
Şimdi bakınız, bu tür, bu tür çok telefon alıyorum. Daima da kardeşlerimiz e, komşumuz böyle böyle yaptı ve daha çok kadınlarımız, kadınlarımız evlilik içinde iken böyle bir zina ilişkisine girmeleri ki genelde İslami duyarlılığı olanlarda çok derin yaralar açıyor bu. Ve eşine bunu açıklayamadığı için de kendisini sürekli olarak suçluyor. Ve ben o kardeşlerimize yaptığım, e, verdiğim öğüdü burada tekrarlayacağım. Sevgili kardeşlerim, hatalarımıza insanları tanık yapmamalıyız. Şu insan denilen varlık her bir hatayı işleyebilir. Pek tabii ki İslam'ın alınması e, gerektiğini ifade ettiği tedbirleri almadığımızda, almadığımızda bu tür hatalara sık düşüyoruz. Özellikle bu karma çalışma düzeninde ruhsal ve bedensel kaymalar çokça vücuda gelmektedir. Şimdi karma çalışma düzeninde e, kadın ve erkek evli de olsalar sürekli bir arada bulunmaktalar. Bu eşler kendi eşlerinden daha kültürlü olabiliyor, daha mültefit olabiliyor, daha kibar olabiliyor, daha hediye verici olabiliyor, daha yanıltıcı olabiliyor, daha saptırıcı olabiliyor.
En azından farklı olabiliyor.
İns- e tabi insan, insan denilen varlık hata işlemeye meyyal. Özellikle de yasaklara bir eğilim var. Kadınlar da e, bu konuda çabuk, e, gerçi kadınların sapmasında da e, erkeklerin suçu büyük. Çünkü talep olmasa e, arz da olmaz. Ama şunu ifade edeyim, vücutlarının erotik bölgelerini e, açığa vurarak e, toplum içine çıkan, iş yerlerine giden kadınlar da e, kendilerinin e, tacize maruz kalmalarına neden oluyorlar. Amerika'da istatistiği yapıldı bunun. Yaz aylarında kadınlara yapılan cinsel tacizler Daha bir artıyor. Çünkü daha dekolte e, giyimler e, yer aldığı için. Şimdi efendim e, öze gelelim, e, sorumuza gelelim. E, söylediğimiz şudur. İnsanlar hata edebilir.
Evet.
Bu hatalar ağır da olsa e, farkına e, varıldığında e, bu hataları çevremize asla anlatmamalıyız. Samimiyetle bir tövbe etmeli. O fiili bir daha yapmama kararı almalı. Eşimize de katiyetle bunu aktarmamalıyız. Sonra e, şuna da inanmalıyız. Yaradan affedicidir. Eğer bir insan yaptığı günaha samimiyetle tövbe ederse o yok mesabesindedir. Yani bir insan, zina eden bir insan, vallahi azim ben zina yapmadım dese ve bu yeminini de ben ihlasla, samimiyetle tevbe ettim ve bu yeminime de bağlı kaldığım için benim hayatımdaki bu zina lekesi kalkmıştır. İnancıyla yapsa yemin için kefaret gerekmez. Neden? Çünkü tövbeler mazimizdeki günahlarımızı ne yapar? Temizler. Şimdi buna e, kocanızı tanık yapmamalısınız. Ve onu erkeklik onuru ve gururuyla e, sizi boşama arasında e, tercih yapma noktasına sürüklememelisiniz. Bir ahlak adamı olarak benim söyleyebileceğim bu. Yani evet ızdırap veriyor. O ızdırabın duyulması fevkalade önemlidir. Ama o ızdırabı duyalım. Yaptığımız o hatalara bir daha düşmeyelim ve bizi o hatalara düşürecek ortamlardan uzak duralım. Ama bunu e, aktarmaya, insanları, eşimizi tanık tutmaya gerek yok.